Türkiye genelinde milyonlarca kişi tartıya çıktı. Sonuçlar alarm veriyor. Sağlık Bakanlığı'nın İdeal Kilonu Öğren, Sağlıklı Yaşa kampanyası kapsamında yalnızca 2 haftada 1 milyon 143 bin 189 kişinin boy ve kilosu ölçüldü. Ölçümlere göre her 10 kişiden 6'sının vücut kitle endeksi normal aralıkta değil. 17-23 Mayıs haftasında ölçümü yapılan 591.209 kişinin %35.8'i fazla kilolu, %28.2'sinin ise obez olduğu belirlendi. Kadınlardaki obezite oranı %32.1 ile erkekleri geçti. Erkeklerde ise fazla kilolu oranı %41.9. Yani erkekler daha kilolu, kadınlarda ise obezite oranı daha yüksek. Verilerin ardından bakanlık harekete geçti. Vücut kitle endeksi normal aralıkta olmayan bireyler sağlık merkezlerine yönlendirildi. Uygulama 10 Temmuz'a kadar devam edecek. Hedef 81 ilin boy ve kilosunu ölçerek fazla kiloyla mücadelede toplumsal bilinç oluşturmak.